Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız buradaki abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet, bugün şöyle bir tane beyaz ve karışık renklerde de iplerim var. Aslında bunlar ebruli ipler. Ebruli ipleri ayırdım ben böyle renklerine göre. Şimdi yapacağımız model arkadaşlar çok kolay, çok basit, böyle zevkinize göre değiştirebileceğiniz bir model. Sık iğne yapıyoruz. Şimdi bununla bir süeter modeli aslında. Hırka yapabilirsiniz, çanta yapabilirsiniz, süeter yapabilirsiniz, şal yapabilirsiniz. Ne örmek istiyorsanız uygulayabilirsiniz aslında. Şöyle, şimdi zincir çekerek başlıyorum. Ana temel rengi beyaz. Bunu da tabii ki değiştirebilirsiniz farklı renklerde. Şimdi modeli gördükten sonra karar verirsiniz. İsterseniz neler yapabilirsiniz? Şuradan bir bakın. Evet. Temel için, tabanı için ne yapacaksanız tabii ki ona göre zincir çekmeniz lazım. Şimdi bir miktar zincir çekiyorum, dönüyorum. Evet, şimdi şöyle kısa bir zincir çektim arkadaşlar. Sadece sık iğne yapacağımız için bunu daha büyük bir şeyde göstereceğim sizlere üzerini nasıl yapacağımızı. Zincirin üzerine tığımızı doluyoruz. Her bir zincire üçünü birlikte alarak sık iğne yapıyorum. Tığımı doluyorum. Bir sonraki zincire bir sık iğne. Yalancı sık iğne dediğimiz sık iğne sanıyorum, buna yalancı sık iğne deniyor. Üçünü bir alıyoruz. Tığı her defasında doluyoruz. Üçünü bir alıyoruz. Bütün zincirlere bu işlemi uyguluyoruz ve her sırada da bu işlemi yapıyoruz. Şimdi şöyle sıra sonuna kadar aynı şekilde geliyorum bakın. Evet, bu kadar çekmeme bile gerek yokmuş aslında. Çünkü daha büyüğünü de göstereceğim ben sizlere. Sadece sık iğne yapıyorum. Geliyorum zincirin sonuna.
Bu sırada da ölçüye karar verebilirsiniz tabii ki ilk sırayı yaparken zincir biraz fazla tutabilirsiniz. Şimdi buradan bir tane zincir çekip geri döneceğiz. Bakın son zincire kadar komple sık iğne yaptık. Bir zincir çekiyoruz, geri dönüyoruz. Tekrar tığımızı doluyoruz ve hemen dibine aynı şekilde sık iğne yapıyoruz. Tığı doluyoruz. Bakın şuradan batıyorum. Şöyle iki ilmek alıyorum. Bir sık iğne. Şimdi tabii bunu hırka, kazak, süeter tarzı şeyler yapacaksanız ipinizi biraz daha ona göre seçmek lazım. Tığı ben bir tık kalın tutuyorum mesela. Alize Cotton Gold bu ipim benim. Ve 7 numara 4 milimetrelik bir tığla örüyorum. 3 milimetre ile de örülebilir, 2,5 ile de örülebilir ama çok sıkı olur. Bu 4 milimetre ile daha güzel duracaktır. Bak böyle geliyorum tekrar. Tekrar bir zincir çekiyorum, tekrar dönüyorum, tekrar geliyorum, tekrar geliyorum. Şimdi ne yapacaksak, hırka yapacaksak ön, arka, kol hepsini örüp bu şekilde. Biraz tabii burası zaman alacak. Ağır ilerleyecek <laughs> sık iğne olduğu için. Süveter yapacaksanız yine ön arka örüp önce bu şekli bitiriyorsunuz. Ben şimdi büyük bir parçada üzerine nasıl bir işlem yapacağımı göstereceğim. Hemen ona geçelim. Evet, bakın şöyle bir parça ördüm. Komple sık iğne. Şimdi ipimize, herhangi bir ipimizi alalım. Burada da yine artan ipleri değerlendirebileceğiniz çok kolay bir model olacaktır. Çok basit bir üzerine çizgiler geçeceğiz şimdi. Çok farklı şeyler de yapılabilir tabii ki, bu tamamen size kalmış. Şöyle hemen şu ilk sıradan başlayalım bakın. Arkasını çeviriyorum ters kısmına. Bir tane buradan geçiriyorum. Aynı yerden şöyle bir kez daha geçiyorum. İpimi sabitlemek için bu işlemi yapıyorum burada. Bakın. Şöyle girelim buradan. Şimdi şu noktalar bakın, boşluklar, sık iğne yaptığımız yerlerin yuvaları. Buraya normal şöyle makine dikişi gibi bir alttan bir üstten her bir yuvadan iğnemi geçiriyorum.
Çizgi görüyor musunuz bu şekilde? Tek yapacağımız bu. Burada renklerle istediğimiz gibi oynayabiliriz. Ebruli renkler olabilir. Bu ipim aslında ebruli renkti ama çok uzun aralıklarla renk değiştiren bir ip olduğu için ben böyle eski bir ipimde şöyle parça parça ayırdım. Bakın aralara farklı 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 geçiş yapacağım. Evet, şöyle şurayı gerdirmiyoruz tabii ki. Bu arada bu ipim de daha ince, nasıl diyelim, Alize Angora Gold tarzı bir ip. Aynı kendi ipinden de yapabilirsiniz yine. Yani alt zemini neyle yaptıysanız üst zeminde de aynı tarz ipleri kullanabilirsiniz. Bakın sona geldim. Bu şekilde birinden giriyorum, birinden çıkıyorum. Şöyle bakın altta kaldı iğnem, alttan çıkalım. Kenarlarda yapacağımız şey de dikişe gireceği için çok da alttan ya da üstten çıkmış olması önemli değil. Şimdi bakın bir sıra daha şuraya yapabiliriz. İster burada atlayabiliriz. Şimdi ben burada mesela bir tane atlayacağım. Şu sırayı atlıyorum. Bir üsttekinden girdim. Bu sırayı da aynı ipimle yapıyorum. Daha tığımda diyorum, pardon, iğnemde ipim var. Yeterli. Kesmeden böyle devam ediyorum bakın. Çok kolay, çok da zevkli. Buralarda böyle yaparken farklı şekillerde yapabilirsiniz. Şimdi bir tane daha var buna benzer bir model istek. Onu da inşallah bir sonraki videoda göstermeye çalışacağım. Yine böyle iplerle bakın dokuma gibi.
Şöyle çıktım. Evet, elimde çok çevirdim. Şöyle. Şimdi bakıyorum, bak mesela ipimde daha var. Bakın şuraya kadar gider. Hemen bir üstünden yapalım şimdi. Hemen üstünden hep geçişleri arkadan yapıyoruz. Şöyle arkadayım, bakın alttan giriyorum. Burayı da şimdi her bir yuvadan, şu iğneniz ne kadar uzun olursa o kadar daha kolay olur. Daha çabuk olur. Evet, kısa kısa çekiyorum bazı yerlerde. Sona geldiğimde hepsini birden çekeceğim şimdi. Şöyle tekrar çektim. Bakın. Evet. Şimdi burada keselim. Bakın. Sonra araya farklı bir renk koyalım. Biraz daha canlansın. Bunu da burada şu şekilde gizleyebilirsiniz kenarda. Hemen şöyle mor ve turuncu bir karışımım var. Şimdi bunu geçirelim. Evet, ilk geçişimiz buradan başlamıştık. Bunu da buradan başlayalım. Şu arayı boş bırakmıştım bakın. Hemen bunun yanından iki kez aynı yerden geçiyorum. Buraya sıkıştırıyorum. Şunları biraz daha iyi gizlemek lazım tabii ki. Bakın hemen buradan geçirelim. Yine aynı şekilde yürütelim. Dümdüz yürütüyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz.
Evet, bakın. Bu üste geçtiğim ip daha ince bir ip, böyle daha zarif duruyor ama dediğim gibi aynı kalınlıkta iple de gidebilirsiniz. O da çok güzel duruyor. Denedim çünkü onu da. Evet, farklı bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Sadece böyle çizgiler, ama şu anda yaparken, size anlatırken bile bir yandan mesela üstünden de bir çizgi gitsem nasıl olur diye düşünüyorum. Eminim değişik bir şey olacaktır o da. Ama şimdilik videomuz bu şekilde olsun. Çünkü başta buna karar verdim. Bakın buradan da bir mor gittim. Böyle hazır bir bluz tarzı bir şey oluyor. Şimdi buradan geliyorum. Bakın şu iki yere yaptım. Bir üste geçiyorum. Bunu arkadan şöyle yürütmüş oldum. Tabii ip kesmiyorum artık. Buralar kenarlarda ne yapıyorsak dikişe girecek. Hemen buradan da tekrar şöyle devam edeceğim. Bu şekilde. Şimdi bunu ben tamamlayayım biraz daha, sonra bakalım. Evet, işte bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Bakın bu küçük bir parça tabii ki. Şöyle bir görüntüsü var. Arkası da bu şekilde. Ön tarafta da bu şekilde. Dediğim gibi bunu farklı renkler, farklı ipler kullanarak da yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip beğenmediğinizi yazarsanız sevinirim tabii ki. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.